Kervanlarım yürü, dertlerimi taşımaya. Köle mi geldim dünyaya? Bu zulümler hep mi, hep mi bana? Köle mi geldim dünyaya? Bu zulümler hep mi bana? Çekemez oldum Allah'ım, çekemez oldum Allah'ım. Gönül dergahım dert doldu, yaşamak bu mu Allah'ım? Gönül dergahım dert doldu, yaşamak bu mu Allah'ım? Bu dünyaya gelen bilmez, ağlayanlar neden gülmez? Derdimi kimse bilmez, yaşamak bu mu Allah'ım? Derdimi kimse bilmez, çekemez oldum Allah'ım.